Herkese selamlar, ben Mehmet. Seven Days to Die'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, normal haritada açacağım. Normal yeni oyunda. Ee, bazı ayarlarım ve bazı modlarım var. Ee, modlu oynuyorum. Yani modlar daha güzel. Göçebede olacak zorluk ayarı. Kalıcı profiller açık olacak. D P çarpanı altı katı olabilir. altı yüz. Ee, gün döngüsü hızını doksan dakika yapacağım. Çünkü, e, çok fazla malzeme kasma vesaire işlerinden dolayı gün çok kısa bitebiliyor. Oyuna dalıp gidiyorsun. Gün ışığı süresini de yüksek yapacağım çünkü güzel bir görüntü olmaz. Yani sonuçta videodayım. Aa, zombi gündüz hızı yürüme, zombi gece hızı koş, koşu, ee, zombi vahşi hızı koş, kanlı ay zombi hızı depa değil kabus olacak. Ee, yani şuralardan biraz kısıp kanlı aydaki ni kabus yapıyorum. Hava yardımları iki günde bir hava yardımlarını işaretleyecek. Zombi vahşi duyusu kapalı. yedi günde, e, kanlı ay sıklığı. Kanlı ay uyarısı sabah yapılacak. E, kanlı aydaki düşmanları on iki düşman yapabilirim. Çok fazla düşman gelecek yani. Blok hasarını iki yüz yapacağım. E, Y Z blok hasarını seksen beş. Kanlı ayı yüzde yüz yirmi yapsak. yüz olsun ya. Çok çok fazla vurmasınlar. Zaten çok fazla gelecek. Hatta bunu da seksen beş yapabilirim. E, Y Z'yi yetmiş beşe çekebilirim. Çünkü Kanlı Ay'da zaten çok fazla do-, zombi ayarladık şurada yani. sekiz değil, e, on iki ayarladık. dört fazla. E, dört fazla derken yani dört tane daha fazladan zombi gelmiyor. Çok fazla zombi geliyor bilmeyenler için. E, ölünce ölüm cezası X P gitmeyecek. Ölünce hiçbir şey düşürmeyeceğiz. Çıkınca da düşürmeyeceğiz. Düşman doğurma açık. Yaratıcı mod kapalı. Ganimet doğma süresi yedi günde bir yeter. Ganimet bolluğu önemli ayarımız. Aa, altı yüz yapamıyoruz maalesef. yedi yüz elliye geçiyor. O yüzden beş katı olacak. Çok oyunculu da ayarlayacağım bir şey yok. Herkese açık. Avrupa'da şifreli zaten. Hatta şifreyi şöyle daha güvenli bir şey yaparsam daha iyi olur. İki oyuncu maksimum ayarlayacağım. Tek başıma oynayacağım. Normal orijinal haritasında oynayacağım. Başlatalım. Temel hayatta kalmamız başladı. Ee, bazı görev takip vesaire şeyler veriyor. Standart zaten bu harita. Standart bir harita burası. Ee, başlangıcımız basit olacak yani. Görev veriyor bize. Görevi yap. Türlü yatağı yap. Şuradan lootları alalım. Lootlara şöyle bakarsak yüz altmış üç tane falan çıkıyor. Dondu. Ee, envanter büyük. Bazı, e, onun gibi modlar var. Ufak tefek modlar ekledim yani. Ee, H U D'umuz değişik. Yani etraftaki cam, şey, alttaki cam barı falan. Bunlar değişik. Onun dışında, e, aşağıda dereceyi işte, e, kaç seviye gerekiyor bir dahaki seviyeye geçmek için. E, onu gösteriyor. Bunun gibi bilgiler var. Onun dışında bakayım. Sağ üstte işte, e, girdiğimiz yerin zorluğu çıkacak falan. Onlar var. Bayağı.
Şuradaki kuş yuvasını da alalım. Yemek veriyor, güzel oluyor. Tüy de veriyor. Burada da mı var? Yok, taşmış. Standart burada başlıyoruz bilmeyenler için. yüz kırk canımızla başlıyoruz. üç yüz cana kadar gidebiliyoruz. üç yüz stamina var. Aa, staminadan yana hiçbir problem yaşamıyoruz yani. Of, yanlışlıkla ürettim. Hayır. Üretmedin değil mi? Üretmedi, tamam. Standart zaten hocam koymak istemiyorum, dur. Elime alayım. Taşlar falan işte toparlıyorsun ilk başladığında. Basit zaten başlangıcı. Şurada bir araba var, onu alacağız. Onu arayacağız. Böyle bitkiler falan filan. Yerden yumruklayarak lif topluyoruz. Yatak koymamızı istiyor bizden. Yatağı birle alıyoruz. Sağ klikle koyuyoruz. Bunun içi boş. Arabayı arayalım. Aranabilecek şeyler yeşille görünüyor. O yüzden görmesi daha kolay oluyor. Mesela bak, görüyor musun? E'ye bas diyor. Hani sen yanlışlıkla şöyle geldin. Yeşil bir şey gördüğün zaman hemen fark ediyorsun. A diyorsun yani. Ha, tamam. Şey varmış. Şundan bir tahta alalım. Taş baltamızı yapalım. Bitki lifinden pantolon üret diyor. Pantolonumuzu da üreteceğiz. Şuradan biraz odun alayım. Stamina neden bu kadar yüksek? Hile falan. Hayır yani mod. Ben böyle kullanmak istiyorum. Kullanıyorum. Ee, sürekli stamina bitip duruyor. Ki göçebe de oynuyorum. Daha da zor oynayabilirsin yani. Keyfine kalmış bir şey. Bu şekilde daha keyifli bence. Bunu kıralım. Başka var mıydı burada kıracak bir şey? Şunu kırınca ne veriyordu? Ha, küçük taş veriyor. Güzel. Birazcık olsun. Bitki lifinden pantolon üret diyor. Ama biz bitki lifinden pantolonla kalmayacağız. Gömlek, eldiven, başlık, ayakkabı. Ee, bunları üreteceğiz. Lazım çünkü bunlar. Allah, yanlışlıkla ne ürettim? Şapka ürettim yanlışlıkla. Neyse, tahta sopa yap diyor. Tahta sopamızı yapalım. Şunu ikiye alalım. Şunu şuraya alalım. Şunu böyle yapalım. Bunlar yukarıda kalabilir. Hatta şu meşaleyi parçala. İlkel yay yapacağız. Parçalayamıyormuşuz. Atmayalım ya da ya dursun. Ee, ok yap diyor. beş tane yeter şimdilik. Şöyle yap şunu. Bire bunu koy. Dediğim gibi standart bir başlangıç yeri olduğu için burası tahta biriktir diyor. Tahtayımızı bir alalım. Standart başlangıç yeri olduğu için burası da gayet rahat oluyor. Şuradaki eve gireceğiz hemen. Orada lootlayacağız. Biraz lootlarımızı alacağız. Ve gördüğünüz gibi T P çarpanını o kadar arttırdım. Hala bir seviyenin yarısına geldik. Anca yani. Buna rağmen bile hani yavaş geliyor. Tabii ki ileride seviyemiz hızlı hızlı gelecek. Şunu kemiğini alayım. Şunu kemiğini alayım. Ne veriyordun sen? Burada bir ölü abimiz var. Yıkılıyor ev, yıkılıyor. Mesela buralarda bir tehlikeli bir şey var mı?
Tabii ki var. Olmayacak mı? Sessiz sessiz geliyor bir de, görüyor musun? Abi kafana vuramadım ama pek. Kusura bakma artık. Neyse, burada arayacak bir şey yok ya. Şurada var mı? Var. Yukarıda. Dikiş seti verdi. Şunu kır. Burada çamaşır sepetimiz var bir tane. Bir oradan bir şey geldi. Tüfek. Oha. Çok hızlı oldu bu. Tabii mermisi olmayacak ama iki seviye tüfek yani. Neden kötü? Şık ayakkabı gelmiş. Ee, kolaj ceketi gelmiş. Gayet güzel, bunu parçalayabilirim. Hatta iki tane kolaj ceketi gelmiş. Oha, bu daha mı iyi? Evet, bu giydiğimiz daha iyiymiş. Soğuktan daha fazla koruyor. Hop. Ağzının üstüne vuralım. Vuramadım. Vurdum. Tamam. Şurada kitaplar var. Ne varmış? Araç maceraları. Güzel. Şu sandalyeleri kesinlikle atlamayın. Sandalyeyi parçaladığın zaman deri veriyor altı tane. Çok iyi yani. Saksıları da alıyorum. Her şeyi alıyorum. Saksılar da güzel. Vazolar da güzel. Burada bir abimiz. Tabii ki. Tabii ki var. Reis. Ne yaptın ya? Allah, vuramadım. Tamam, öldürdük. iki bin dört yüz X P veriyor. Gördüğünüz gibi iki seviye olduk anca. Bence ideal böyle. Yavaş sakin ilerliyor. Şurada sanki bir şey varmış gibi değil mi? Ama yok. Tuvaleti aramadık. Tuvaleti arayalım. Üstünü arayalım. Burada aranacak bir şey yok. Burası, bakıyorum şöyle hani etrafta kaçırmayayım bir şey. Çünkü loot çok severim ve kaçırmak istemem. Bunlar odun. Şuradan az kömür alabiliriz. Ş- şöyle alabiliyor muyum kömür? Alabiliyormuşum valla. Şuradan az polimer. Kırık. Şurada bir çöpümüz varmış. Kaçırmak istemiyorum asla. Tüm, tüm ganimetleri almalıyım. Zaten o yüzden aslında oyun süresini uzatıyorum. Çünkü tüm her şeyi almalıyım. Hiçbir şey kalmamalı. Ve çok fazla ev var. Çok fazla etrafta şey var. Onları lootlamak gerekiyor yani. Yalnız selamünaleyküm sen de. Of. Of of of. Kafana patladı be. Beyni yerinden çıktı. Şunu bir arayayım. Sağdaki evden başlayacağım. Kitap çıktı bu arada. Şu sağdaki evden başlayacağım. bir iki üç diye gideceğim. Ne kitabıydı ya? Of tüh. Direkt okuyuverdim. Şunu bir bakalım içine ne var. Kitap var. Ne kitabı? Okçuluk. İyidir. Burada bir şeyler var. Bir kıyafet bulduk. Bu evin içinde hiçbir şey yok galiba ya. Adam akıllı.
Hocam ne yaptın müdür? Hop. Reis dur bakayım yerinde sen. Bunu arayayım ben. O aramıyor. Çöp boş. Şurada bir kuş yuvası. Güzel. Görebildiğim kadar görmek istiyorum. Alabildiğim kadar fazla loot almak istiyorum. Onun için çok arıyorum. Patates var. Kemik var. Bir şey yok ya burada. Burası bir boşluk. Şurada bir şeyimiz var. Şunu aldık. Kasa. Aa, kilitli ve maymuncuğum yok benim. Ama ben onu almam lazım ya. Burayı unutmayacağız. Kilitliymiş. Maymuncuğu aldığımız zaman yapamıyoruz çünkü şu an. Aracı arayalım. Gayet iyi, gayet iyi. Yalnız sanki ben buraya girerken bir şey daha, evet bu olabilir. Bir şey daha gördüm sanki lootlanacak. Şöyle bir girişe bakayım. Girişten doğru. Giriş değil de burası. Sanki gözüme sarı bir çanta çarpmıştı ya. Yukarılarda bir şeyler olabilir mi? Bak şimdi o aklıma geldi. Var, büyük ihtimalle var biliyor musun yukarıda? Bunlar bir, bir şeydir herhalde. Sanırsam. E, orada ilaç var. Güzel. Şurada yemeğimiz var. Görüyor musun? Araştırmak güzel oluyor işte. Ne bu? Asıl loot burada mı? Hafif pompalı tüfek için bir kitap aldık. Evde yemek pişirme kitabı. Gayet iyi. Bu nedir? Sıcak direncini arttırıyor. Soğuk direncini bir tık düşürüyor. Gayet güzel ya. Giyilebilir. Aa, bu koşma hızı veriyormuş pardon. Gayet iyi değilmiş. Bunları parçalıyorum. S ile kısa yolla parçalıyorum bu arada. Lootları da açıp e, R Allah düşüyordum. Düştüm. Lootları da açtığım zaman R'ye basarak direkt hızlı alıyorum. O şekilde tuşları. Kır ya. İşte bu blok hasarını arttırmamın sebebi de bu. Ee, bir iki saat vurmayalım diye. Hocam peki yukarıda bir şey var mıdır ya? Ben o yukarıya çıkmazsam olmaz ama. Allah. Neyse bir ev için bu kadar süre yeterli bence. Yukarıki dolaplar. Şu bak bak bak. Görüyor musun? İşte gözden kaçıyor bak. Üstünde çanta duruyor. Görmüyorsun. Bir tane daha silah. Su da geldi. Çok güzel. Bu ev için bak çöp kutusu da kalmış. Bu ev için tamam diyebiliriz. Aa, aranmıyor. Şu araba yok. Araba şey demiş. Yo diye bir kişiymiş. Kimsin lan sen? Hemen ölmüyorlar çünkü tahta sapan bir seviye daha. Seviye atladım, üç oldum. Çöp arayayım. Bu eve gireceğiz. Bu evin bir üst kur diyor. Yapı bloğu inşa etmemi istiyor. Yapı bloğu bir tane inşa edelim. O görevini yapalım.
Şuraya koysam yeter. Şöyle sağ klikle bunu inşa ettim mi? Kamp ateşi üret diyor. Kamp ateşini üretelim. Önemli değil bu kamp ateşi vesaire görevi. Şuraya koy. Tüccarı bul diyor şimdi. Tüccar görevi. Her zaman zaten aynı görev aslında. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Tüccara gitmemiz gerekiyor. Yani gitmesek olmaz. Ayıp olur. Gitsek çok iyi olur. Lan buraya nereden giriliyordu? Ee, buradaki tüm evleri almak isterim. Yani burada daha bir sürü ev var. Gördüğünüz gibi. Burası bir kasaba ama işte tüm hepsini alamazsın. Öyle bir şey yok. Buradan girsek ölür müyüz? Hemen. Ölmeyiz. Bismillah ölmeyiz. Bunu bir tamir et. Ne olur ne olmaz tamiri. Zaten buradan giriliyor herhalde buraya. Hiçbir şey de yok. üç zorluk diyor ama bak görüyor musun? Yukarıda üç tane kafatası var. üç zorlukta yani içeride fazla zombi var. Allah vurdu lan. Vallahi vurdu. Şurada bir şey var. Hocam be. Siz bir... Sen öl be. Sen dur. Sen dur lan. Koşuyor görüyor musun? Öldün mü? Öldün. Burada bir şeyler var. Şu sandalyeyi al. Mermi. Ah be. Güzel bir şey çıksaydı şaşırdım. Buradan da güzel bir şey çıkmadı. Buradan da güzel bir şey çıkmadı. Güzel bir şey çıkabilir mi artık? Çamaşır sepetini arayalım. Etek mi? Bir elbise gibi bir şey çıktı. Bakalım nakliye sandığından ne çıkıyor? İnşallah güzel bir şey çıkar. Abi hiçbir şey. Ne kitabı gelmiş? Yemek kitabı. Yine. Paltomuz daha mı iyi? Oo, deri kıyafete bakar mısın abi? Soğuk direnci, sıcak direnci. Sıcak direncini bayağı arttırıyor. Koşu hızı falan şu an hikaye yani. Bayağı hikaye. Yumruk sargısını parçalayabilirim. Boru makinalı tüfeği parçalasam mı ya? Parçala gitsin ya. Hiç önemli değil şu an. Hiç gerekmiyor. Kuru kömürleşmiş etten yiyeceğim. Bir tık su götürüyor ama önemli değil. beş su götürüyor, götürsün onu da. Kilidi açtık. Hop. Reis selam. Sana da selam. Uçtu kafa. Of. Yarıldı kafa. Ara şunu. Su şişesini ara. Görüyor musun? Su şişesini arayabiliyorsun. İşte o kadar çok loot, o kadar çok ganimet kazanabiliyorsun ki oyun seni sürüklüyor ve götürüyor. Böyle bir anda saatlerce oynuyorsun. Öyle bir şey var tabii ki.
Güzel loot çıkarsa daha çok sürükleyecek ama ya. Oğlum yemek kitabı ne geldi be. Bunu dokunmamışız. Ne çok yemek kitabı çıktı ya. Bu arada daha eve girmedik bile, hani evin daha üst katına anca çıkıyoruz. Taksiyi alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Görüyor musun? Arkadan sinsi sinsi sessiz sessiz nasıl geliyor? İt oğlu it. Kahve makinesi. Gel gel. Orada yatıyor yerde. Azıcık adam olun oğlum. Arkadan gelmeyin insana. Arkadan gelmedi gerçi de. Neyse gördüğünüz gibi e, üç yüz stamina olmasına rağmen stamina yetmeyecek. Utanmasa yetmeyecek. Yani gerçekten staminasını sevmiyorum bu oyunun. Tek sıkıntılı yanıma o yüzden zaten mod kuruyorum. Şu sandalyeleri alabilirim. Burada bakmadığım bir şey ya bakmadığım bir şey olursa diye çok şeyim. Sürekli tetikteyim. Ya olursa bak mesela. Vazoyu al. Bak görüyor musun? Oraya saklanmış korkutacak işte insanı. Ablacığım ağzını burnunu kırarım bak. Hop koşma. Koşma yat yere. Selam abi. Kafana vururum bak. Of loot bag çıktı. Bakalım. on dört tane yedi altmış iki mühimmat veriyor. yedi altmış iki mühimmat bu ne oluyor abi? İşte bu güzel oldu. İlk bölümden bu çok güzel oldu. Şunu arayabiliriz. Şunu arayabiliriz. Nelerimiz gelmiş? Vazoyu parçala. Sandalyeyi parçala. Don of daha iyi. Sweatshirt daha iyi. Bunu parçala, bunu parçala. Zaten bitki lifinden yaptığımız için he, tabii gelenler daha iyi oluyor. Kullanmayacağım bu arada, şu an elimde tuttum ama. Bu-, bununla devam. En sevmediğim kadın oyundaki bu olabilir ya. Herhalde. Ha, şu vazoyu alamıyoruz. Buradan çıkış var mı bilmiyorum. Şu vazoyu al. Şu vazoyu al. Al bunu. Mayın var. Bayağı mayın. Bastın mı patlıyorsun. Katı da var. Ufak bir ufak bir tırstım diyebilirim. Farenin oynamasından anlayabilirsiniz zaten. Hiç beklemiyordum abi. Bir anda. Uzak geliyor sesi. Anlamıyorsun nerede olduğunu tam. Bir bakıyorsun gelmiş.
Buradan bir çıkış varsa demek ki burada bir şeyler var. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni, öl. Hiç sevmiyorum bunu. Uçan kuş. Kanlay da geliyor bir de insanı mahvediyor ya. İnşallah bu kanlı ayılarımızda görmeyiz, pek onunla karşılaşmayız. Yalnız bunun bayağı bir şey var. Onun yok. Ses artışı falan da yapıyor ama olsun, oldu, olsun yani o kadarlık da. Abi buradan bu kirlemeyen bir oda büyük ihtimalle değil mi? Ha, şey kilitli oda. Güzel. Cephanemizi aldık. Ha, bu da aranmıyormuş. Buradan çıkış varsa buradan da bir yere gidiyor olabilir. E yani. Hocam dur. Geldim geldim. Hemşire gel. Geldim geldim. Geldim dur. Sabret. Sabret. Tuvaleti arayalım. Acıktım mı? Kapı kilitli. Evet, buradan geri döneceğiz. Allah. Ya yapma işte ya. Yapma ya. Neyse, bu ev benim için bitmiştir. Daha varsa bir şeyler de aramayacağım yani şu an. Aşağı düştüm abi. E, öyle girersen her yere bedava diye öyle oluyor işte. Dayanamıyorsun abi, dayanamıyorsun. Neyse ben bir tüccara gideyim ya. Dümdüz şu an yardıracağım tüccara. Şuna bakayım. Hiçbir şey yok. Şunu arayabiliyor mu? Yok, aramışım zaten. Bunu aramışım. Yolda giderken yerde bulduğum çöpleri alırım sadece. Onun dışında yardıracağım, gideceğim. Başka da bir şey yapmayacağım artık. Lütfen. Ha bak, bunun için ararım mesela. Bedava dergi. Ne evde yemek pişirmede gelmiş. Tamam. Şunun gibi çöpleri ararım yerde. Onun dışında arabaları ararım. Bunun gibi. Dokunulmamış abi. Ararım geçerim. Tüccarın yanına bir varalım. Evet hocam geldim. Şimdi abiye işte elimde olan satılabilirleri satıyorum. Bunları, şunların üçünü de sattım. Başka satılabilir demirim var aslında biraz ya. Demiri yarıya bölüp satsam. Satalım. Güzel para veriyor. yüz on iki, yüz on iki lira. iki bin dokuz yüz tane bundan varmış. Bunu da yarısını satsam. Hatta bir yarısını daha pirincin. Gayet iyi. Im, odunlu yarısını satsam. yetmiş beş de o veriyor. Güzel. Mısır unu sattım. Kömürleşmiş et dursun. Hobo yabanisi, hayvan yağı falan var. Kirli toprağı aslında yok ya, satmayayım. Kirli toprak lazım oluyor, sonra bulamıyorum. Küçük taş bu yüz on ediyormuş. Yarısını satayım, elli etsin.
Ee, onun dışında satabileceğim pek de bir şey kalmadı diyebilirim. Hatta şunun benzin bidonunun yarısını satayım. on sekizmiş. Hiçbir şey de etmiyor ama. Şöyle baktım biraz ne var ne yok diye. Mühimmat var. Şimdi mühimmatta sıkıntı yok. Ee, bundan alsak mı? yedi altmış iki değil mi? Sen ne kullanıyorsun? Unuttum işte ya.
Great doing business with you. Come back and tell your friends.
Bu, bu arada pompalı mermisi kullanıyor. O yüzden bunda bir sıkıntımız yok. Valla yedi altmış iki olduğunu sanmıyorum ben bunun ya. yedi altmış iki değildir. dokuz milimetredir diye düşünüyorum. yirmi yedi fiyat verecek zaten bir tanesine. Bir deneyelim.
Y'all come back now.
Değil. dokuz milimetre değilmiş. dokuz milimetre değilmiş hocam. Bir tane bunu alayım.
Thank you, Survivor.
Evet buymuş.
Check back soon. I get new merchandise daily.
Ee, pahalı ya. Yani alınmaz. Pahalı. Çok pahalı. otuz üç bir tanesi. Kaç tane alsam? altı bin mi? Yok abi bir dakika. elli tane alabiliyor muyum bari? elli tane bile alamıyorum. yirmi beş tane alabiliyoruz. bin altı yüzümüz var. E, daha fazla da alırsın da. Para buraya harcanır mı şimdi? O var. Ağrı kesici falan var. İşte cihazlarda cihazlara gerek yok ya. Ben diyorum keçeli başlık alayım ya. Lazım çünkü. Hem iki seviye, e, hem değerleri güzel. Madenci kaskı da olabilir aslında biliyor musun? sekiz bin ama. İmkansız. O parayı kasmam çok çok zor. dört bine de var. Maalesef hocam ya. O parayı kasamıyorum. Başlık alacağım. Neden?
I thank you, kind sir.
Şöyle göstereyim. Buna mod ekleyeceğim. Moddan şu Goggles diye bir, e, benim modum var. Onu ekleyeceğim. Şunu parçalayıp satayım lan. Kaç paraya satılıyor? Satılmıyor.
Come back tomorrow.
Satış fiyatı yokmuş.
Get new goods daily.
Sağ ol, sağ ol abi. Sağ ol. Tamir, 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 tamir. Her şeyi tamir edelim. Şimdi hocam. Fort Vice değil en son. Çünkü canımı görüyorsunuz düştü bayağı da. Ondan bir şeyler yapayım dedim. Boru job üç seviye yapabiliyoruz. Boru pompalı tüfek iki seviye yapabiliyoruz. Bize beş seviye var. Boru tabanca yapabiliyorum. Boru tüfek yapabiliyorum. Balyoz üç seviye yapabiliyorum. Onun dışında balta hala bir seviye yapabiliyorum. Allah'tan ikisini bulduk. Daha fazlası da lazım. İngiliz anahtarı iki seviye yapabiliyorum. Bu güzel. Burada aa, kitap yanı varmış. Demirci dünyası ver abi. Bunlar aranıyor mu? Bu arada buradaki etraftaki eşyaları lootladım. Ondan yana sıkıntı yok. Burada lootlanabilir bir eşya yok yani şu an. Kaldıysa da bilmiyorum, gözümden kaçmıştır. Şurada ağacın dibinde vardı, onu da lootladım. Şurada oluyor normalde şey. Lootladım yani, loot bırakmadım burada. Ee, bu abiden görev alacağız. Görevleri yapacağız işte. Bir dahaki bölüm artık. Ee, Görevleri, bunun görevlerini şey yapmamız lazım. Hatta bakayım bir dakika, hiç iş var mı diyelim. Zombileri temizle var. Ee, ondan sonra getirme var. sekiz yüz metreden getirme var. Vallahi bilmiyorum. Görevleri yapacağız işte. Ve e, şunun için kasacağım abi.
Neredesin hocam? Sırtta. Madenci kaskı için kasacağım. dört bin altı yüz. Ee, hafif zırh alırız. Onun dışında loot'a çıkmam lazım.
Oh, my apologies.
Gelirken şurada bir yer bu gördüm.
Check back again and I may have what you're looking for.
Geri buraya dönebilirim. Baya güzel bir yer. üç nokta üç e, zorlukta olması lazım. üç kuru kafatası var. Ya da şurada etrafa bakarım. Şu yoldan falan takip ederek bir şeyler bulabilirim diye düşünüyorum. Şu anlık etrafta öyle baktığında görebildiğim bir yer yok. Burası dağlık bir alan gibi böyle. O yüzden baktığında etrafta bir şey göremiyorsun. Gördün mü lan beni? Gel hadi öldüreyim seni, gel. Hop. Ölmedi lan. Şimdi öldü. Beyni patlıyor. Bak şurada da loot var. Bunu almamışım. elli demir. Şimdi hocam e, şeyleri vermedim, becerileri bilerek göstereyim diye. E, demir mideye vereceğim. E, daha yediğim şeylerin dizanteri ihtimalini biraz düşürüyor. Ses geldi hocam. E, ona da verdim. İyileştirmeden e, iyileştirme faktörünü açmak istiyorum. İkinci seviyeyi. Kaçta açılıyormuş ona bakalım. Üçüncü seviyede açılıyormuş. Üçüncü seviyeyi yapalım. İyileştirme faktörünün ikincisini açıyorum. Artık yirmi beş saniyede bir sağlık kazanacağım. Ee, yüz sekiz saniye nefesimi tutabileceğim. Fiziksel efor sırasında gıda ve su kaybım yüzde on azalacak. Bu şekilde. Ee, bunu beş yapacağız şimdi. Satın al. Satın al. İyileştirme faktörü on beş saniyede bir sağlık kazanacağım. yüzde on beş gıda ve su kaybını azaltacağım. Ve depar atarken dayanıklılık yenilenmesi yüzde yirmi artacak. on beş puanım var. Atiklikten verebilirim. Gizli saldırı aslında yani daha iyi olabilir. Gizli saldırı önemli. Gölgelerin içinden var. Gölgelerde yüzde on üç daha etkili saklanma var. Aslında bu yani güzel. Bu güzel, güzel yani. İyidir. Atiklikten verebilir miyim? E, yay, tabanca ve bıçaklarla. Tabanca kullanmıyorum. E, tabanca kullanmayacağım. Derin kesikler var. Tempolu koşucu neymiş? Nişan almadan atış isabeti yüzde on artar. Doldururken hareket cezası yüzde otuz düşer. Çok iyi. Zırhta hafif e, zırhlı bir savaşçı olma yolunda ilerliyorsun. Hafif zırh hareket hızı ceza hareket cezasını yüzde on beş, dayanıklık cezasını yüzde on azalt. Ganimetlerden daha fazla zırh parçası bul. Çok iyi. Ee, şurada bunlardan çapulcu diyor. Çapulcuya gerek yok. Hurda işleri diyor. Hurda çıkarma aletleri, İngiliz anahtarları, bak bunu alırım abi. Ee, şu talihli yağmacı kaçta açılıyor? ikide. Açtık bile. Daha puanım var. Şu kaçta açılıyor? üçte açılıyor. Buna verebiliyoruz mu? Verebiliyoruz. üçte açılıyormuş. Talihli yağmacı yüzde on beş ganimet bonusu, yüzde kırk daha hızlı yağmalama. Ve daha fazla hurdalan parçaladığımız İngiliz anahtarıyla alacağımız şeyler falan filan. Bunlar hep artıyor. Diğer iki kaçta açılıyor abi? Fullemek bile istiyorum ben bunu. beşte açılıyor. yedide açılıyor.
beş oldu da yedi olmaz ya. yüzde yirmi ganimet daha fazla. yüzde altmış da daha hızlı artık yağmalıyoruz. Aa. Alamıyor mu diyecektim yani. Tıkladım almadı. Hocam budur. dört dört. Sağlıktan iyileşme faktörünü üçe kadar verdik. Demir mideyi, e, ku-, kardiyoyu verdik. Bu şekilde. Bugünlük, e, burada vakit geçireceğiz. Daha doğrusu saat daha sekiz. Yani ben uf-, ufaktan bir ona kadar loot'a çıkabilirim. Ha, şu arabayı aradım mı? Aramışım. Ufaktan bir loot'a çıkabilirim. Bilmiyorum. E, çünkü saat geliyor, on olacak. Bilemiyorum artık. Bakacağız ona. on dört mermim var. E, şu taramalının mermisi olması lazım. Bunun mermisi olduktan sonra sıkıntı yok. Buradan alabileceğim sağlık çubuğu diyor. Doğal kritik iyileştirmeyi iki yüzde iki yüz arttırıyormuş. Zırh kritik direncini arttırıyormuş. Sağlığı arttırıyormuş. altı dakika boyunca beşte yiyecek veriyor. Gördüğünüz gibi bacağım kırık. Enfeksiyon kaptım falan. Bunlar hep problem. Buralarda alınacak bir şeyler var mı diye bakıyorum. Çünkü tepeye çıkmadım. Tepede duracağım. Varmış. Nedir hocam? Boş. Onu da satarım birazdan. <clears throat> Neyse efendim. Bugünlük de bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, öneriniz varsa da yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.